Merhaba arkadaşlar. Herkes eminim ki benim yüzümü görmeyi istemiştir. Eğer arkadaşlar bir kişi isterse bu videoyu yayınlayacağım. Eğer bir kişi <clears throat> istemezse arkadaşlar bu videoyu yayınlamayacağım arkadaşlar. Sadece bir kişi istesin arkadaşlar benim yüzümü görmek isteyenlerden arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Gökhan'ı hepiniz biliyorsunuzdur eminim. Lütfen isterseniz siz YouTuber olabilirsiniz. Nasıl olduğunu size anlatayım. Arkadaşlar şimdi YouTube'a girin, tamam mı? YouTube'da böyle kanal açın. Arkadaşlar o kamera bölümüne tıklayın. Arkadaşlar o zaman bir tane video seçip atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugün kendimden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben genellikle oyun oynamayı çok severim. Telefonumda 7-8 tane oyun var. Arkadaşlar hepsini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. PUBG'm silinmiş. O yüzden birazcık üzgünüm. Neyse bilmeyeceğim, ağlamayacağım. Neyse arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi böyle bir evdeyiz. Neyse arkadaşlar ama adresini veremem. O kadar kazıkçı değilim ben yani. Adresimi istemeyin. Yoksa sizin Brawl Stars'taki hesabınızı istemeyin. Evet arkadaşlar gerçekten çalmasını biliyorum. Biliyorum lan çalmasını. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben büyük ailedenim arkadaşlar. Yani 4 kişilik bir evde yaşıyoruz. Evet, 4 kişilik bir evde yaşıyoruz. Burası da benim odam. Bakın. Bakın buralar hep benim odam. Arkadaşlar Güven Uzunoğlu arkadaşlar benim sınıftan arkadaşım. Ece Su Bekdemir'de arkadaşım arkadaşlar. Ece Su var ya. Arkadaşlar o benim sınıftan arkadaşım. Arkadaşlar olabildiğince çok video çekeceğim ve yükleyeceğim. Yeni ve Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız 5-6 tane like atın. Ve arkadaşlar böyle benim yüzümden. Benim arkadaşlar beni böyle görmenizi arkadaşlar beni böyle görmenizi istiyorsanız arkadaşlar.
25 tane falan like atın. 25 like. Yani bu çok yüksek bir değer. Diğer ki 1 milyonlara göre arkadaşlar biz daha çok eziklerdeyiz. Arkadaşlar bu arada Gökhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ben aboneyim. Siz de abone olun. Arkadaşlar Gökhan Çıtlakoğlu yazın YouTube'a ya da İsmail Çıtlakoğlu yazın. O zaman onun videoları çıkar. Hem babasının telefonundan video çekiyor hem de kendi tabletinden çekiyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar onun tableti 5 senelik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer beni böyle görmeyi istiyorsanız 25 tane like atın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Ama arkadaşlar 25 like attığınızda yüzüm belki oyunlarda çıkmayacak ama böyle sizinle sohbet edeceğiz. Canlı yayın falan yapacağız işte. Neyse. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, eğer bir tane kanal açarsanız bana da haber verin, size abone olayım. Yorumlara yazın. Akif benim bir tane videom var. Akif mesela arkadaşlar benim yaşım 11. Eğer benden küçükleriniz varsa ama 10 yaşında falan değil, 8-7 yaşlarında izleyenler varsa ben arkadaşlar abi ben YouTube kanalı açtım diyebilir. Ya da arkadaşlar eğer 10 yaş 19 yaşında falansınız arkadaşlar, Akif bana, pardon 10 yaşındaysanız bana Akif, 19 yaşındaysanız bana abi deyin. 10 yaşındaysanız arkadaşlar Akif ben şey yaptım falan yazın. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.